Sloganlar ortaya çıkaran günün mana ve hem, emniyetidir, e, e, önemidir, ehemmiyetidir. Oradan siz içinizden gelen bir reaksiyonu gösterirsiniz. E, ve spontane gelişir bu. E, ben öyle bekleyip tahammüden efendim şunu böyle yapalım, bunu böyle yapalım olan bir adam değilim. O anda işte soruya e, böyle bir cevap verdik. Dediğim gibi Allah da bizi mahcup etmedi. E, bu sene için ümit ederim sezonun sonunu, inancım odur ki en üstte tamamlarız. Çünkü e, oyunun büyük bir bölümünü iyi oynuyoruz. E, doğru koşuyoruz. E, daha da iyi olacağımız inancını taşıyorum. Tabii ne göreceğiz bilmiyoruz. Ama her şeye hazırlıklıyız. Onun için hadiseler bizi slogan atmaya veya bir deyim söylemeye mecbur ederse ortaya yine güzel şeyler çıkar. Ee, ümit ederim öyle olur.